Atarlı Gülistan!
Hanımefendi, lütfen evinize girer misiniz?
Tabii bebeğim. İçeride hangi koltukta oturayım, özel bir tercihin var mı? Gerizekalıya bak ya. Pencere benim, pervaz benim, eline karışır. Ay katibime kolalı da gömlek ne güzel yaraşır. İstanbul beyefendisi. Şişt, gel rakı vereyim.
Yok efendim, teşekkürler.
Efendim diyen dillerini yerler seni. Korkma kız gel.
Allah Allah.
Şşt Gülistan. Poponu dönme lan bana.
Aa! Ama siz çöpünüzü bizim terasımıza atıyorsunuz ya.
Bunlar senin daha iyi günlerin. İçeride bir torba çekirdek var. Çitleyip çitleyip kabuklarını sizin oraya püküreceğim.
Niye ki?
Protesto amaçlı. Seni komşu olarak çok kaba buluyorum.
Beni.
Benim bugün taşıma günüm ya. İnsan komşusuna bir kap yemek yollar. Ayıp. Hiç görgü yok sende. Tuh senin suratına. Ay dur tuh boşa gitmesin çekirdeğimi alayım geleyim sen bekle.
Anne, bas geri, bas geri çıktı gene. Çabuk, çabuk, çabuk. Çekmiş alkol, çekmiş alkolü.
Arkamdan dedikodumu mu yapıyorsun lan?
İçeri, gir içeri, gir içeri.
Ne yapmışım?
Nur Hayat diyor, gül, gül, gül. Erkeğin güldüreni makbuldür diyor. <laughs> Ben iyi yere dükkan açmışım diyor. <laughs>
E hayırlı olsun, niye güldü ki? Ben şaka yapmadım.
İşte sen demişsin ya, ben senden ayrıldım diye. Bu da sana demiş ya, ben de başkasını buldum, bizim düğünde nikah yapacağız diye. <laughs> Şakalar kar. Sen gerçekten mi ayrılacaktın Nur Hayat'tan?
Evet.
Ay, vallahi alırım ayağımın altına. Hakkımı helal etmem ablam.
Of! Zaten yine ayrılamamışız belli ki.
Yok ablam yok. Allah sana bacağından vururlar kardeşim. Ya hani her şey tamam diye. Ay niye her şey benim başıma geliyor ya? Neden her şey benim başıma geliyor? Ben bunları hak edecek biri değilim ya. Ben kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş bir insanım ya. Hanginizden? Kalbi akbak, gözü pembe Gülistan. Sen Rıza'yı ne sandın? Rıza seni kandırır Gülistan. Anasının gözüymüş, melek yüzlü kardeşim Gülistan. Mavi gözler kenafir, hep komşuda misafir Gülistan.
Abla türkü türkü Türkiye'me bağlama ne olur ya.
Ee, Nur Hayat espri sandı he mi? Niye espri sandı?
Ya ağzında ciklet vardı telefonla konuşurken, ondan ciddiye almadı demek ki.
Ya ağzında çikletle ayrılık konuşması yapılır mı Rıza ya? Tabii ki inanmaz. İyi. Demek performansındaki duygu Nur Hayat'a geçmemiş. İyi.
Duygu Nur Hayat'a geçmemiş. Abla sen bu arada bu yan komşulara çok mu sohbet ediyorsun ya? Ha? Hani nefret ediyordun?
Denizlerden.
Ben bizim yeni komşuyu gördüm. Oho. Ay Rıza ablam, bu terastaki çiçek sulama şeysini getirebilir misin ablam? Ha ablam ya, ben korkuyorum da. Ha?
Niye korkuyorsun ya? Martı falan mı var?
Of! Seni yerler yerler, seni ham yapar bu zilliler. Şşt! Sarışın bomba maviş. Gel bakayım sen acık.
Şehmuz, güneş batmak üzere.
E ne yapalım ya Allah Allah. Güneş batınca kurt adam mı çıkıyor?
Kurt kadın. Şıngırdatmaydın Şehmuz. Tadımız kaçacak.
Şangırdatmayın lan! Mahsus mu yapıyorsunuz tam benim öğleden sonra uykumda ya? Saygısız!
Aa, ayıp oluyor kızım ama. Oo.
Lafım sana değil, Şehmuz'um yanındaki tombala. Servet, sen benim dedikodumu mu yapıyorsun lan mahallede? Benim için öyle böyle mi diyorsun lan sen?
Hayır efendim, nereden çıkmış aa? Ben evden çıkmıyorum kızım.
Aa, anam yazık sana, olur mu öyle? Neftelin kokarsın bebeğim. Kalk bana rakıya gel. Hadi bekliyorum, açılırsın.
Yok sağ ol, iyi böyle.
Şehmuz'um sen gel. Gel gel. Şşt, hadi bekliyorum gel.
Aa, yeter ama yani ha! Bak sen çıkınca pısar böyle tipler işte.
Cihangir! Seni yeneceğim ulan!
Tövbe estağfurullah.
Servet, kız nerede kız?
Hangisi?
Atarlı Gülistan! İçeride misin? Korkma lan gel, bir şey yapmayacağım gel. Gel.
Gösterişim olduğu için mi her şey benim başıma geliyor ya? Göze batıyorum ben ondan.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.